Yok ya, adam paşa torunu olduğu için Allah belanı versin. Kendi evimden atıldım lan kardeşim yanlışlıkla. Vallahi billahi arkadaşlar kendi evimden atıldım. Kapı beni Rey Mysterio altı yüz on dokuz yedim kendi kapım tarafından. Evet, girdik evimize, şükürler olsun. Aa, aa bıktım bu ılıcalılardan ya. Kardeşim benim bu çekmece yine kapıyla bütünleşik olmuş. Yine bakın gördüğünüz gibi yani cinvari hareketler. Bakayım böyle mi açılıyor? İçine giriyor. Lan Faruk Usta hologramı icat etmişsin. Yokluktan hologramı icat ettim. Adamlar ben bana ne diyor ya? Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz evime. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Hayırlı günler hepinize. Geçen sattığımız evi biraz hava alayım ya, yeni geldim ama. Geçen sattığımız evi şükürler olsun tarz sahibi adama verdik. Bazı agalardan şunu duydum işte, evde ocak yok, fırın yok. Hani nasıl oluyor yani, gaz yok evde, doğal gaz yok, ocak yok, fırın yok yani evde yemek yapılamıyor yani. Ulan bu adamlar yokluk görmemiş lan bunu, lan arkadaşlar bazı kendini bilmezler var. Bakın ben size, kendini bilmezler var bazı. Kim onlar Faruk Usta ya? Onlar kim Faruk Usta? Onlar kendini biliyor ya, onlar kendini biliyor da. Şimdi pek şey yapmayacağım. Ulan ben ocaktan fırından ne anlarım lan kardeşim? Şuraya bak lan. Elime alıyorum iki tane kaya taşı arkadaşlar. Şak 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 birbirine sürtüyorum. Burada alev yapıyorum. Neyse kardeşim, bunlar küçük detaylar. E, evi de elli bin dolara sattık. Allah'a şükürler olsun. İyi, para akıyor, para akıyor. Fakat şöyle bir durum var. Pardon ya, oturduk da bilgisayara bakmadık. Bayağı bir bakın dört tane e-posta gelmiş. Bana dört tane e-posta gelmiş. Banyolarla ilgili iş cephe değişiklikleri. Tan var yemez. Yok kardeşim, ben bu adamı tanıyorum. Ben bu adama gitmem. Bu tan var yemez kadar da bencil bir pislik yok kardeşim. Adam sadece iş istiyor. Adam paradan haberi yok adam. Adam para kullanmıyor. Lidyalılar görse tan var yemezi der ki seni gebertirim bak oğlum ha. Diğerine bakıyoruz kardeşim. Mikail satılmış. Beni bu iğrenç renklerden kurtar canım. Ne oluyor lan bu Mikail? Mikail ne yapıyorsun aslanım? Niyeti bozmuş Mikail ya. Merhaba canım benim. Merhaba canım. Merhaba. Bu adamı da hiç sevmem ya. Evin tadilatı için yardım teklifini duyunca nasıl sevildiğini anlatamam. Ne alaka lan kardeşim, adam benim şeylerimden mi, klonlarından mı şey aldı lan? Ben buna teklif meklif yapmadım ki. Benim gibi bir havalı bir insana hayır demezsin değil mi? Yaklaşık bir ay önce kuzeninin evine taşınmış. Ya sabır diyor, ya sabır diyor. Acilen diyor bu adamın diyor halledilmesi lazım diyor. İndirilmesi lazım diyor. Duvarların renkleri gözlerimi yaşartıyor diyor. Neyi sevdiğimi biliyorsun zaten. Öpüyorum. Mikail satılmış. Öpüyorum. Bu nasıl bir şans böyle ya? Bu müşteri niye geliyor bize ya? Ulan sesimiz güzel olsa pavyona düşeceğiz lan. Alalım şu işi bari bakalım. Ulan Mikail evde değilsin değil mi aslanım? Evdeysen çık, vallahi yanımda sustalı getirdim bak ha. Dikkat et kendine bak ha. Arkadaşlar Ustalar Birliği'nde bu Mikail şeyi görseler anasını satayım adım çıkacak lan. Selim Bey bir daha benim yüzüme bakar mı lan? Tamam şimdi kardeşim ne istiyorsun bu evde? Çoğunlukla bir boya badana işi. Bu nasıl bir renk arkadaşlar böyle ya? <laughs> Bu nasıl bir renk ya? Bu aslında benim yapacağım boya badanaya benziyor ama. Buraya parlak şeftali istiyormuş. Aa, televizyon. Komutanım bunlar bize. Komutanım bunlar bize. Bu Mikail'de vallahi billahi bir şey var, bir olay var ama bakalım. Arkadaşlar şunun boyasını iki dakikada halledelim. Paramızı yapmaya başlayalım. Bu arada buradaki evler de birbirine benziyor ha. Vallahi billahi bunlar da hepsi aynı resim. Şimdi buraya Mikail donuk mavi renk istiyor. Şimdi bakıyorum şöyle, Faruk Usta bakıyor duvarlara ve buraya medium yeter. Bir tane medium kova rica edeyim. Geldi ustam. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar. Sağ olun. Arkadaşlar bu arada boyama hızım çok fena gelişti. Artık boyacılığın ustası oldum. Faruk Usta boyacılığın ustası oldu. Şu yatağın üstüne de boya şeyle çıkayım da adamın yatağı berbat olsun. Kavgada olur. Boyamada olur. Bu şeyi de bu Ne sesi geliyor lan bu arkadan? Ulan birden Mikail çıkacak diye korkuyorum kardeşim. Bu adamın niyeti de belli değil. Boya çubuğunu bir vurdum mu kafasına iki seksen yatar. iki seksen, iki seksen. Allah Allah, biz bu adamlarla iş yaptık mı kardeşim ya? Ben hatırlayamıyorum arkadaşlar. Siz hatırlıyor musunuz ya? Ben sanki bu adamlarla iş yapmadım ama. Allah Allah, her yerde boyadık ama birazcık kaldığını söylüyor ya. Şurası kaldı ya. Anasını satayım ya. Faruk Usta getiremedim boyayı. Ya çık şuradan hadi defol git ya. Vallahi billahi kardeşim ya. Arkadaşlar bir dur şimdi dur. Mikail'in evi çektim yanlışlıkla ya. Dur dur bakayım. Şak. Dur ya, ben bu Mikail'in yatak odasını niye çekip de kendime şey yapıyorum ya. Bir tane daha small alıyorum. Evet, şuraya da atalım. İnşallah başka yerlerde de donuk mavi vardı da boşa gitmez boyamız. Allah'ın izniyle. Şu bakın arkası arkadaşlar, arkası. Benden saklanıyor fakat buldum gördüğünüz gibi. Burasının işi tamamdır Mikail'cim. Burasının işi tamamdır canım. Ne oluyor ya burada? Ukrayna Moldova karısına döndük ya. Burası boya bitti canım. Arkadaşlar burasının olayı bitmiştir. Burayı da soluk limoni. Bu ne ya böyle? <laughs> Bu ne? Lokman Hekim simya otları bunlar kardeşim ya. Baksana şuna. Donuk mavi, soluk limoni. Bu ne? Parlak şeftali. <laughs> Bütün manav buraya gelmiş ya. Bakın burası da parlak şeftaliymiş ha. Unutturmayın arkadaşlar. Burayı biraz fazla alalım boyayı ya. Evet, şu kapıları kapat aslanım. Aman sıçramasın diğer taraflara. Ulan ben bu evi hatırlıyorum da. Ben bu eve sanki şöyle bir kapıdan bir girişim var. Bu Mikail bana boşuna böyle şey demiyor sanki ama. Aşk-ı Memnu sahnesi mi lan bu? Bu Mikail niye bize böyle şey muamelesi yapıyor kardeşim? <laughs> Bihter muamelesi yapıyor. Şöyle bir girse kardeşim Mikail şuradan. Bihter! Bihter geldim Bihter! Bihter! Sen benim oğlumdun. Neler diyorsun amca? Neler diyorsun amca? Oğlumdun sen benim oğlumdun. Evet kardeşim, şuraya soluk limoni renklere devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi adeta bir radyo frekansı. Soluk limoni renklerle devam ediyoruz. Maşallah deyin yalnız ha, nasıl hızlı boyuyorum ama. Böyle böyle çok iyi para yapıyoruz kardeşim ya. İnşallah kardeşim kendime de iyi bir ev yapacağım yakında ya. Şimdi bakalım müşterilerin evlerini yapıyoruz da. Şarjlanıyoruz, şarjlanıyoruz. Adeta şarjlanıyoruz. Burasının işi de tamamdır. Yolla parlak şeftali. Vallahi bu arada arkadaşlar parlak şeftali rengine bürünen buzdolabından vesaire sorumlu değiliz. Bu arada bu renk buraya gitti mi hiç ya sence? Bu parlak şeftali buraya gitmedi ben sana. Neyse beni ilgilendirmez, ben parama bakarım da. Allah, tabloyu da boyuyordum bak ha az daha. Bu arada bu parlak şeftali rengi değil, bu ne rengi? Arpa buğday rengi bu, arpa buğday. Arpa buğday rengi. Tarla rengi, tarla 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 rengi. İşte bunlar da kardeşim elitlerde böyle işte. Bu elit evi olduğu için Mikail'in zaten konuşmasını anla. Parlak şeftali olsun canım. Ama bizim gibi bir dağlı olsa, yani gerçek dağdan inme olsa der ki boya, tarla, buğday, arsa. <laughs> Renk tarla rengi. Usta burası da tamam. Burasının işi de tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah, görüşmek üzere. Buradan buraya geçiyorum aslanım. Bu yeşil tarafı da parlak şeftali rengine boyuyorum. Aa, bedava gitar. Aa, vallahi Letgo'da gider. Letgo'da gider. Dur bakalım. Ulan ne bereketli boyaymış lan, bitmiyor lan. Vallahi billahi bereketli boya çıktı ha. Ama tabi bu iki odayı birden kapmadı kardeşim. Yine bayağı gitti, bakın bitti şu an. Allah kahretmesin ya. Vallahi nazar değdi ya. Tüh. Usta buranın boyasını da bitirdi. Hayırlı olsun. Kaldım başka bir yer aslanım. Arkadaşlar tüm görevleri tamamladım. Allah'a şükürler olsun. Burasının donuk mavi, burasının şeftali, misket, limon, erik, armut, kütür kütür bir şeyler yaptım. Anasını sattım, manava döndü. Olay tamam kardeşim. Allah Allah kar ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan, mahzene iniyorum lan. Lan yanlışlıkla mahzene indim lan. Küçük kıyamet mahzen sahnesi lan. Vallahi billahi o. Gel Abdullah.
Gel aşağı gel. Aşağıda ne var aslanım, hayırdır? Gel gel içeri gel gel. Hadi lan oradan yürü gel. Arkadaşlar gidiyorum. Ana adamın mekana bak lan. Adamın aşağıda mekanı var arkadaşlar. Vay anasını ya, zenginliğe bak ya. Benim yatağa koyacak yerim yok. Adamın aşağıda baksana, şuraya bir odası da var. Vallahi bekçi köpeği lazımsa ben geleyim burada başlayayım ha. Güzel ev güzel. Olay bitti kardeşim, işi tamamlıyorum ve kaçıyorum. Allah'a emanet. Şimdi buradan altı bin üç yüz on bir dolar alıyoruz. altı bin üç yüz on bir dolar. Oo çok. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Belki belki bir sarayımız yok ama biz hep kralız kardeşim. Hep kralız. Eyvallah. Arkadaşlar altmış iki bin dolarımız oldu. İkinci banyo ihtiyacı. Bir iş daha alacağım bugün. Bugün birazcık şöyle çalışasım var yani. Adile Varlık var. Adile Varlık. Yaşlı teyzesi bakım evine yerleşti. Adile teyze sen zaten teyzesin. Senin teyzen de mi? Eski mobilyalardan kurtulun diyor. Birkaç resim diyor. Ya şey yapın diyor. Zaten diyor daha da kötü hale getiremezsiniz evi diyor. Ya uğraşsanız diyor. Vallahi bakacağız aslanım, bakacağız. Faruk Usta ile tanışmadan, Selim Bey kooperatifinden bir adamla tanışmadan bakalım oluyor muymuş olmuyormuş bakalım hadi. Evet yeni evimize geldik. Faruk Usta çalışmaya devam. Faruk Usta şarjlanıyor, para yapıyor. Selamun aleyküm. Ya o kadar da kötü değilmiş bu arada kardeşim ev. Bu arada ciddi söylüyorum. Bu teyze kötü mötü diyor ama herhalde bizim gittiğimiz evlerden haberi yok arkadaşlar. Ulan ben sirozdan ölen öğrencilerin evine gittim lan. Aa bunların da var lan mahzeni. Neyse bakalım, tamam. Ne istiyorsunuz şimdi hanımefendi? Bana bir söylerseniz. Belediye sarayı resmi. Satıyoruz bunları. Belediye sarayı resmi. Satınca para bana benim olur mu peki? Dur bakayım. Şak benim oldu. Şak. Arkadaşlar enayinin bütün tabloları Letgo'da okuttum. Bunları da satayım lan. Allah kahretmesin şeyle gidiyor. Yürü lan, yürü lan. Arkadaşlar her şeyi sattım ya. Bunu da sat diyor. Ormandaki şelale tablosu. Bu ne ya böyle? Her şeyi sattım. Ha, şimdi sen istiyorsun ki dayı mutfakla burayı birleştirelim. Mutfak. Ulan bu nasıl mutfak lan kardeşim? Yemek yaparken menemen yapmaya kalksam kıçım çarpacak lan duvara. Arkadaşlar burası çok kötü. Hatta var ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Fırını falan da satalım ha. Buzdolabını da sattım. Çekmeceli mutfak dolabını da sat diyor. Alayını sattım. Ve buranın içinde de bir de duvarları yıkıver diyor. Faruk Usta o zaman Hulk'a dönüşme vakti gelmiştir. Yallah! Yallah! Vur lan. Ya Faruk Usta ne çok çalışıyorsun ya. E kardeşim para. Keşke para olsa da çalışmasak kardeşim, ne yapalım? Buradan da hasmım, en büyük hasmın müteahhit Sansar Eyüp'e de buradan gözdağı olsun. Düşünce düşman, kalkınca dost kardeşim, eyvallah. Allah şükür işimizdeyiz, gücümüzdeyiz, eyvallah. Şuraya bak, şu duvara bak. Allah'ın belası duvara bak. Bak şuraya bak. Yürü lan oradan. Aman kapıya vurma lan. Evet şimdi burası gördüğünüz gibi birbirine katıldı kardeşim. Bu ne lan böyle? Bu ne lan, burada pompa gibi bir şey var. Bu ne lan böyle? Neyse bakalım. Hop uçtu uçtu. Ulan kapı kardeş git lan şuradan. Kapıya bak, dikilmedim ayaktayım izlenim veriyor. Allah kar. Arkadaşlar Musa Sov rovaşatası attı, kapıyı gördünüz mü? Kapıyı satıyorum. Sattım. Bu ne ya? Bunu da satayım ben ya. Bu ne ya? Sen beni ne sanıyorsun? O ne lan öyle? Ulan iyi satmazsan satma aslanım. Bu ne böyle de satmıyorsun ya? Neyse bırak dursun. Ya Allah'ın cezası bu ne ya? Herhalde mutfak aleti arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Pardon ne mutfak aleti ya? Allah'ım gözüm kör olmuş ya. Şeymiş ya. Lambaymış arkadaşlar. Şimdi kardeşim ne istiyorsun buraya? Burayı yaptık. Orada buralarda başka bir iş var mı? Yok. Ulan buradan iyi para alacağız ha. Yemin ediyorum buradan iyi para alacağız herhalde. Bu arada burada da bayağı bir şey sattırıyor. Burada da her şeyi satıyorum aslanım. Pardon radyatörünü de satıyordum az daha. Kusura bakma. Özür dilerim. Bu resimlerin alayını satıyorum. Parayı da kendime alıyorum, haberin olsun. Ha bu odayı da yani düz yapalım diyorsun. Tamam. Evet burasının duvarları da tamamdır. Saçma bir şey oldu burada. Ortada bir kapı kaldı ama şuna Bir tane çakarsın şu kapıya. Allah, bu sefer bana da bu bana da geldi kardeşim. Kapıyı da satalım. Baba bak buranın alayını satıyorum o zaman. Bak burada da sen bir şeyler istemiyorsun. Sen ne yapıyorsun lan burada? He? He? Sen ne yapıyorsun lan burada? Yürü. Şu prizi de şöyle şuraya koyalım. Ha, herhangi bir yeri açmıyor ama lamba da gitti ama olsun bakalım. Şimdi şöyle bir mantık yapalım kardeşim. Şuraya kadar mandalina turuncusu olsun. Mutfağa ayırdığımız yere kadar yani. Diğer taraflarda beyaz olsun. Güzel bir şey olur. Ya zaten öyle istiyor şu an, iki renk istiyor. Ben şimdi nasıl bir dekorasyon yapacağım biliyor musunuz? Bir sanat yapacağım, sanat. Yani sanatımın adı da kardeşim boya bitti. Değiştirdim sanatı. Ama kimse anlamayacak. Adamlar diyecek ki ulan çok güzel bir renk geçişi. Bu kadar iyi, iyi kullanıldığını bilmiyordum diyecek. Halbuki boya bitti ki ona geçmişim yani. Diğer kovaya geçeceğim. Aslında bir sanat daha deneyebilirim de bakalım şurayı bir boyayayım. Yeni bir sanatım olan boya bitti. Pardon. Boya kaldı, ziyan olmasın sanatımı da icra edebilirim kardeşim burada. Bakacağız bakalım. Lan gözüm kör oldu lan. Bir, bir gıdım bir yer bıraktım ben ama nereye bıraktım ben ya? Bir ışığı açınca hala görüyorum. Dur bakalım. Elf gözleri neler görüyor Legolas. Dur bakalım ya. Şimdi kardeşim bu arada bakın şimdi şöyle bir olay yapmayı düşünüyorum. Güzel olur mu bilmiyorum. Ziyan olmaması için boyamızın şöyle ikili taraflara bir şey atmayı düşünüyorum. Şöyle bakın mesela. Maksat ziyan olmasın yani bakın. Nasıl oldu kardeşim? Bakın adeta bir İngiltere Kraliyet Sarayı gibi oldu, gördünüz mü? Şuraya da atalım bir tane. Hatta şöyle birli bıraktık orada da. Burada da birli. Şuraya da bir televizyon ünitesi atmayı düşünüyorum zaten. Güzel olacak. Bir tane de şuraya şöyle. Yok, iki tane de buraya. Bu arada bu gerizekalı söylemedi de kardeşim. Şurayı da ben kendimden olsun. Yani benden olsun. Şu yeri de ben koyacağım bir şey. Çünkü benim moralim bozuluyor bu evden çıkarken. Ben sana bir tane zebra ağacı panel atacağım aslanım yere. Bakayım bir rengine güzel yakışır mı buraya? Oo, param olsa da keşke benim de olsa böyle bir zebra panelim ya. Bu benden aslanım. Bundan para almayacağım senden. Tamamdır, böyle olsun. Böyle. Şimdi buraya bir televizyon ünitesi gelince arkadaşlar muhteşem duracak. İzleyin bakın. Şimdi şu enayinin eşyalarını alalım. Eşyalarını bir alalım. Şimdi lavabolu mutfak adası istiyorsun. Bunun rengi siyah ve açık gri olsun. Buraya güzel yakışır. Yani şöyle. Hatta bunu buraya mı koysak ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Dur şimdi onu en son koyacağım ben ya. Şuna bir bir tane bir kanepe alalım biz bir. Kanepeyi buraya koyuyorum aslanım. Bak böyle. Tamam mı? Kanepe burada dursun. Kanepe burada burada dursun, tamam mı? Hadi. Burada otur, burada. Çok konuşma ya, bu ne ya? Bir tane televizyon ünitesi ahşap ve gri olsun. Renkler uyumlu olsun şunla. Bakayım bu krem rengi arkadaşlar. Bakayım şuna da krem var mı? Ya gri ahşap var. Ahşap beyaz var. Pembe var bir de. Pembenin güzel gitmez buraya. Buraya gri gider. Şuraya bir televizyon ünitesi. Ulan kapı açılmayacak lan. Yo yo açılır açılır hadi. Dur bakayım. Ha tam dışarı doğru açılıyor zaten kapı. Çok güzel. Bir tane drajana istiyor. Drajana ne ya böyle? Onu da böyle koyalım. Bir tane iki tane bar taburesi ol istiyor kardeşim. Bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Eyvallah. Barta kulesi olarak bilenlere de buradan <laughs> sevgiler. Şöyle bir turuncu renk çok güzel gider. Aa bak o zaman dur. Şöyle bir, iki. Şuraya da mutfağa koyacağım. İnşallah doğru tahmin ettiysem. Şöyle bir kiraz rengi olsun. Allah kahretmesin, yanlışlıkla aldım ya. Dur. Önce bir Japon buzdolabını koyacağım ya kardeşim. Amerikan kara ağacı ve beyaz. Bunun renkleri güzel değilmiş ama neyse bakalım hadi. Yapacak bir şey yok. Bu da burada dursun. Şuraya buzdolabını koyuyorum.
Yanına da bunu çekeceğim. Bar taburesinde şöyle maksat işte bulaşık yıkarken oturursunuz aslanım. Bunu ne renk aldım ben? Bir tane de set üstü ocaklı mutfak adası var. O zaman şunu da gri yapayım kardeşim. Metalini yok. Met pardon. Tamam, metali gri, masaüstü kiraz, cephesi beyaz. Aa, o zaman dur şimdi, yetmedi. O zaman buzdolabını şöyle alalım. Koltuğun yanına alalım. Bir dakika, yine değişikliğe gidiyorum ben ya. Bu mutfak böyle olmaz ya. Dur. Bence mutfak böyle olur kardeşim ya. Diğer türlü yetmeyecek arkadaşlar. Duvara monte gelemiyor yani. Bu ne lan böyle aşevi gibi oldu. Ulan evim şahane Selim Bey görse vallahi bana arkadaşlar plaket verecek lan. Çok dağıldı lan. Yok, bu da olmadı ya. Ha lan böyle yapalım lan. Tabii ya. Evet arkadaşlar, olay budur. Olay budur. Tamamdır, olay budur. Bunu da şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Böyle tam simetrik olsun bu da. Kaçtı kaçtı. Bir, bir gıdım daha. Olay tamam kardeşim. Olay tamam. Arkadaşlar burayı işte böyle yaptım. Buraya da bir televizyon gelecek ama enayi televizyon istemiyor. Parası kalmadı tabi. Bana vereceği parayı hesaplamadığı için parası kalmadı. Burada da bir televizyon ünitesi. İşte burası da mutfak kardeşim. Bakın on numara yer, yer yaptım ben bu adama. Sadece şu, ama bunun da başka rengi yoktu kardeşim. Böyle Japonlar böyle yapmışlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada bir yer kalmış ya benim boyamadığım. Neresi kaldı ya? Kafa fenerimle bakıyorum şimdi. Bakın şak şak kafa feneri aldım kendime. Evet arkadaşlar, buranın işi tamam. Buranın işi tamam. Ee, on numara kardeşim, her şey tamamdır burada. Boya da bitti, her şey tamamdır. Burayı da bitirdim. Burayı da elimdeymişken şak diye attım boyayı. Vallahi Faruk Usta ne, ne yapıyorsun ya? Eyvallah eyvallah, atarım atarım. Arkadaşlar şimdi çift kişilik ne istiyorsun? Mal yatak mı? Mal yatağı mı? Ne lan bu böyle mal yatağı ne lan? Aslanım buraya gidecek olan tamam hadi senin için sapelli olsun, ızgara olsun. Tamam, senin istediğin gibi olsun. Vallahi ben karışmıyorum aslanım hadi. Yatağı böyle koyma kararı aldım. Bu da böyle dursun. Ulan kocaman yatak odası oldu lan adamın, öküz. Arkadaşlar baksanız arkadaşlar. Topkapı Sarayı'nda böyle yatak odası yok ya. Vallahi billahi adama bak. Sana bir tane açık ceviz alıyorum. Gerçi sana açık ceviz gitmez. Kapalı ceviz gider aslanım. Veya kiraz gider. Çünkü madem diğerleri de kiraz rengi, uyumlu ol bari. Bir tane şey aldım sana. Ofis sandalyesi beyaz olabilir. Hatta siyah da olabilir. Bu da kiraz olsun arkadaşlar. Hepsini kiraz rengi aldım enayiye. Onu da şöyle koyacağım. Güzel. Öküz gibi yer kaldı adama da ama neyse bakalım. Biraz da benim benim de gözüm kaldı açıkçası. Kaçsın inşallah. Patlamasın bakalım. Bir de arkadaşlar komodin istiyormuş. Onu da kiraz yapacağım. Çok kiraz oldu ama olsun. Dur bakalım şimdi. Şu anasını sattımın komodini girecek mi buraya aslanım? Olduğu kadar olmadığı kadar eyvallah. Tamam burası tamam ama dur gözüme kötü geldi ya dur. Şunu şöyle yazsa da aslanım biraz daha boşluk kalsın ya. Dur, o kadar değil lan. Ulan kalor kalorifere girdi lan. Neyse kalorifere girsin arkadaşlar. Birkaç gün sonra arar beni enayi. Faruk Usta radyatörümde sıkıntı var diye. Olay tamam. Burası da tamam baba. Satalım boyalarımızı ve bugünlük işimizi Allah'ın izniyle. Yalnız bugün kardeşim on sekiz bin dolar para. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Işıkları açık bıraktım. Elektrik parası çok gelsin diye. Görüşürüz. Yalnız güzel ev oldu ha. Hergele. Hergele hergele. Hadi bakalım görüşürüz. Eyvallah. Bayılana kadar devam inşallah. Bayılana kadar devam. Bayılırsak tövbe ama ayılırsak devam çalışmaya. Şimdilik arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bugünlük de işimiz bitti. seksen bin dolarımız oldu. Muhteşem para. Müthiş bir ev alıp onu yüz bin dolar artık yalnız artık. Artık altı haneli rakamlara başlıyoruz inşallah. Şimdi birazcık arkadaşlar kafamı dinlendireceğim. Yatmayacağım fakat gerçek bir usta asla uyumaz. Hasımları gelebilir. O yüzden şöyle şurada şöyle oturup kardeşim yanımda da tornavida İngiliz anahtarımla gözlerimi dinlendireceğim biraz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet. Eyvallah eyvallah.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.